F beş Team Savaş Sistemleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size ikinci seviyenin beşinci bölümünü çekiyoruz. Hemen dersimize geçelim. Evet. Yine aynı şekilde arkadaşım bir direkt yumruk attı. Direkt yumruk atarken biz burada yine kesme hareketiyle çıkacağız. Buradan çıkarken adamın direkt midesini tutacağız. Bunu tabi seri yaptığınız zaman tam algılanır. Mesela bu gel, yumruk geldi. Adım attım, mideyi tuttum bak. Şuradan destekli aldım. Buradan tutarken bu bir güreş tekniğiyle aynı hemen hemen. Buradan kafayı dayadım ve sol ayağımı direkt adamın burasına takarak adım hamleyle yere atıyorum. Evet. Buradaki hamle ne? Bakın yumruk atarken burayı tutmayla ayağa takmam bir olacak. Amatör birine yaptığımız için bu. Yani amatör birisi yumruk atarken sağ ayağını öne atar. Diyelim ki profesyonel birisi oldu. Ve yumruk attı, ayağı geride kaldı. Yumruk attı, gelsin yumruk. Bak ayağı geride kaldı. Bak öne doğru düşüyordu değil mi? Biz pozisyonu dağıttık. Çünkü ona yönlendirme verdik. Biz buradan aldık. Ayağını geriye alsa da bizim için problem yoktur. Biz yine ayağımızı takıp adamı sola doğru yatıracağız. Yani ben buradayken tekrar gelsin, ayak geride kalsın. Evet, buradan kaçtım, buradan tuttum, kafayı dayadım ve buradayken sol ayağımı takıyorum kancayı ve buradan sola doğru yatırıyorum. Buradan düşürdüğün zaman mesela adam daha tehlikeli düşecek. Yani pozisyonu tehlikeli olacak. Mesela biz bunu minderde yaptığımız zaman daha çok sert oluyor. Biz sokakta yaparsak daha çok sert olur. Ama amatör birisi sağ ayağını öne attığı için geldi. Bakın, bizim için iş daha kolay olacak. Ayağımızı takıp düşürdüğümüzde problemimiz kalmayacak arkadaşlar. Diğer harekete gelince ikinci tekniğimiz yumruk geldi. Kesme yaptım. Diyaframa yumruk atıyorsunuz. İster diyaframa şu şekilde yumruk at, ister iç çekiç yumruk at, ister dış çekiç yumruk at, ister hayırlara vur. Zaten diğer tekniklerde göstermiştim. Buradaki hamlemiz geldi yumruk. Adım attık ve çekiç yumruk veya diyaframa vuruş yaptık arkadaşlar. Gelelim. Üçüncü tekniğimiz, yani aslında üç değil de orada nereden baksan bir toplamda yedi tekniğimiz var arkadaşlar. Biz bunları birleştiriyoruz. Yani bu seri olarak gidecek. Sağ direk geldi. Tabii bunu solda da aynı şekilde çalışacaksınız. Biz şu an sağda yapacağız ama solda da aynı hareketi yapabilirsiniz. Ama biz video çok uzamasın diye biz direkt sağda gösteriyoruz. Tekrar yapalım. Yumruk geldi. Kesmemizi yaptık. Bakın kesmeyi yaptık. Sağ el direkt bileği tuttu. Bileği tutarken eş zamanlı bir şekilde trisepse dirsek vuruşu gelecek. Adamı burada sarsacağız. Bu tendonlara zarar vereceğiz. Ondan sonra sol elimi içeri doğru indireceğim ve buradan kolu yana doğru savurup sol el adamın bileğini tutar ve bisepslere vuruş yapar. Bakın tekrar gösteriyorum. Yumruk geldi. Triceps dönüş. Biceps Çeneye çekiç yumruk. Elin sert kısmıyla adamın kolunu buradan kaldıracak şekilde geçiş. Diğer videolarda gösterdiğim gibi adamın gözüne parmak koyarak çekerek kelepçeleme hareketine geçeceğiz. Ve buradan adamı paketleyeceğiz. Evet. Burada iki türlü paketleme var. Biri, tekrar yapıyoruz. Geldi. Triceps, biceps, çekiç yumruk alttan geçerek adamı hilal şeklinde aldım ve adamı yere indirdim. Bakın. Burası ayrı bir detay ve burası da ayrı bir detay. Triceps çektim, biceps, çekiç yumruk. Alttan geçerken adam ayağını ileri atıyor ya. Alttan geçerken eş zamanlı bir şekilde sağ ayağımı kanca olarak takacağım. Adamın ayağına takacağım. Sonuçta adamın ağırlık merkezi nereye gitti? Öne doğru gitti. Ben nereye gittim? Arkaya doğru gittim. Ve ayağımı taktığım için adamı çekeceğim. Çektiğim zaman yüzüstü düşecek. İster sert düşer, ister yumuşak düşer. İster ayağınız burada kalır, ister kalmasın. Bu burada kaldıktan sonra geri gelerek adamı kelepçelemeye devam edeceksiniz. Tekrar yapalım pozisyonu. Bakın bu sefer adam kendini yere sağlam bir şekilde bastırsın. Yumruk geldi. Bakın. Triceps, biceps, çekiç yumruk. Alttan geçtim. Ben kancayı takarken rakip burada düştü ama ellerinin üstüne düştü. Bakın. Sadece ellerini yere koydu. Heh, bu şekilde düştü. Biz buradan geri gelerek şu kola ister arkadan gelip vuruş yaparak düşürün. Tekrar aynı pozisyona al. Evet. İster böyle gelerek vur, ister dönerek gel. Böyle bir vuruş yap. Adamın üstüne oturarak, buradan oturarak hareketine odaklanabilirsin arkadaşlar. Tamam, kalkalım. Bu seriyi oradan başından sonuna kadar bu şekilde tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.